Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi Fortnite çekiyorum. Arkadaşlar Fortnite çekmemin nedeni Roblox fazla sarmıyordu, yani eğlenmiyordum. Fortnite çekeyim dedim. Hesabımı göstereceğim bugün sizlerle. Başka videolarda da oyun da atarız. <clears throat> Gördüğünüz gibi ben oyuna girdiğimde yani bir, bir ay birkaç hafta geçince ben savaş bileti almaya karar verdim. Şu anda kırk dört levelim. Gördüğünüz gibi hatta dolabıma geleyim, bir sürü şey var. Ee, planör var. Dedim bu kadar şey var işte. Mesela burada e, silahların şeyleri var. Nedir? Rengi var. Skin'i var. Bu da şarkı falan. Arka müzik. Bunlar işte şey nedir? Ekran şeyi. Sonra şeylerimi göstereyim. Bu var. Bu var. Bir de bu var. Bunun tarzı var. Bu var. Bir de bu var. Bir de splik olarak göstereyim. Bu var. Tarzı, tarzı iki tane var tarz. Bir bu var. Bir de bu var. Kaydet ve çık yaptım diyeceğim de yok. Ben şunu takıyorum. Sonradan arkadaşlar kazmaları göstermiştim zaten. Sonra iniş izim var. İki tane iniş izim var. Ben bunu kullanıyorum. Bir tane de böyle yağlı, yağlı ballı diye bir şey var. Ben şunu kullanıyorum. Bunu hiper uzay. Sonradan danslarımı göstereyim. Bu var. Bu var. Zaten bu oyun kendimize veriyordu. Bu var. Battle Pass'ten çıktı. Savaş biletinden. Sonra şunu zaten içerik mağazasında bedava verdiler. Bir de şu var.
Take it out west, slang it out west. Gold metallic knife, I can shake it out west. It's up and stuck.
Öyle arkadaşlar. Görevler zaten sıradan. İçerik mağazasına bakalım. Güzel bir şey var mı? Gördüğünüz gibi bedavaya veriyordu bunu. Ha, bir de şeyleri göstereyim arkadaşlar size. Dört tane karakter var. Bir, bir tanesi Mandalorlu, bir tanesi Maeve, Pancake ve Resse. Ben Resse'yi kız gibi buldum ama ben sevmedim bu karakteri. Şu da fazla sevmedim. Şu sadece Pancake'den şeyi sevdim. Mandalorlu'yu sevdim. Gördüğünüz gibi hatta savaş biletine bakalım. altmış altı yetmiş levelde ben herhalde oyun, oyunu bırakacağım. Bilmiyorum ama yüze kadar da gelebilirim. Bu neymiş?
Arkadaşlar ben bir de Kondor'u aldığım zaman şunu, şu çok güzel. İnsanı baya yani küçük çocuklar, beş altı yaşındaki çocuklar bu oyunu oynası görse korkar yani bence. Gördüğünüz gibi. Savaş bileti böyle arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda kapışma videoları da gelecek. Yani hatta bir şey açalım. Kapışma takımı açalım arkadaşlar. Bir el atalım. Evet. Arkadaşlar Fortnite serisinin gelmesinin devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Evet. Arkadaşlar yani Fortnite çekmek nereden aklıma geldi? Oynuyordum. Niye çekeyim dedim.
Take it out west, slang it out west. Gold metallic knife.
Evet, nereye atlayalım? Mutlu Mahalleyi bize verdiyse atlayalım. Ee, ya da dur şurayı gözüme kestirdim. Planör böyle keskin. <clears throat> Hemen şuradan. Altın çıkıyor bunlardan. Tamam, güzel. Nerede? Silah var mı silah? Metal. Hı, bu kalkan dolduruyor. Çok güzel. Şunlar şurada kalsın. Bizim takım arkadaşı gelir alır yer herhalde.
Yanlışlıkla girdim ya. Dur. Evet. Çiftlikte ne var ki? Ha, chest var. Bunlar hediye kutuları mı sadece? Levyeli tüfek, tamam, güzel, işe yarar. Arkadaşlar size bir de X P şeyini göstereceğim. Gördüğünüz gibi. Burada bayağı X P kasabiliyorsunuz. Toplayarak. A K'yi alacağım şimdi. Buradaki her şeyi alarak bir sürü level atlayabilirsiniz. Her maç böyle bir dört, iki bin, üç bin T P geliyor. Evet, yer doldu. Şuradakilerin hepsini bakayım. Arkadaşlar, e, sadece bu video o zaman tanıtım videosu olsun. Yani oyunu daha çok çekeceğim. Yani bayağı çekeceğim. Yani bir dahaki video kaldığımız yerden devam ederiz. Zaten oyunu bilirsiniz herhalde. Google'dan araştırıp bakabilirsiniz. Dur. Yapıları ateşe ver göreviymiş. Dur. Benzin varsa benzinden ateş edebilirim. Aha. Arkadaşlar o zaman bugünlük videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.